Minnoş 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 hele hele minnoş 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 hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş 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 hele minnoş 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 hele hele minnoş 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 hele minnoş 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 hele hele minnoş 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 hele minnoş minnoş minnoş.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BUMSİMULATOR oynuyoruz. Yani dilencilik oyunu. Tipe bak ya. Neyse. Ben oynamıştım. Sonra bir aksilikler oldu. Video kapandı filan. Neyse, yeni oyun oynayalım da kabul et. Oo. Kastı, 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 kastı. Ben bunları geçerim baba.
You're alive!
Bunları tek tek geçeceğiz.
Nothing useful. Keep looking.
Bunları açacağız.
Moldy bread.
Yiyelim.
You will eat it if you want to live. Still hungry, huh? I bet there's more stuff buried in those trash cans. Worthless crap. Only one. An apple core. Always eat your veggies.
Ne konuşuyorsun lan sen?
Yeah, fruit. Whatever.
Bu ne?
Just eat it.
Ya bu elma yenilir mi arkadaş?
That should keep your hunger at bay for a little while. Still, you look like you're going to die of dehydration any minute now.
Konuşma. Ne yapacağız? Nereye gidiyoruz? Ha. Burayı karıştıracağız değil mi oyunu?
Try breaking those garbage bags. With some luck, you'll...
Ha, dur.
Crap, crap, scrap! Good find! You can store it in me and we can sell it later.
Buraya koy.
Just throw it at me.
Evet. Mesela tuşları yumrukla. Vuralım.
Hey, you fix. Try searching this big pile of trash.
Araştır. Yok.
Nothing, huh? Well, it seems there's nothing to drink around here. Guess it means that I need to share my private
Senin içine bakacağız biliyorum ben. Tamam, içelim.
Okay, pal, if we want to get my body back and your brain, then we need your special powers. You are the Pigeon Master.
Güvercin ustasısın.
Nereye gidiyoruz? He.
It's an easy route. Just push me where I tell you, okay, pal?
Oğlum kullanmak çok zor. Polis bey çekilir misiniz?
This spy is a nasty fellow, selling out his friends and still being able to look them straight in the eyes.
Hızlan diyor.
Those stupid little bug eyes. I tell you, the bugs are the lowest form of life.
Arkamızdan araba geliyor mu? Yok, gelmiyormuş.
We creeps would never sell out our friends, right, pal? Now keep pushing!
Hızlı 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 hızlı. Oho, drifte bak, drifte bak, drifte bak. Drifte bak. Ayda. Tamam. Kardeşim bana
Here he is. Hey, Bugface!
Shh. Stay over there. Pretend to look the other way. I'll
şimdi çizim yapacağız. Çizim nasıl bir şey?
Begging for money is done in 2 steps.
Gösterelim. Şimdi çok güzel yazarsak
You still have your lucky cup, right?
buradan yazıp buraya şey yazacağız.
Good. Time to let people know that you're in need of some cash by writing a message on the cardboard.
Para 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 ver. Ekran gitti galiba, aynen. Yazım çok kötü lan, ver. Lan R yapmadık. Oğlum çok kastı lan, dur ha. Vermeyen vermeyen vermeyen. Allah belasını versin böyle yazını. Aman koyayım, E'ye bak. Vermeyen vurduruyor. Vurdur. Vurdu. Ru. Ru. Yor. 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 Buraya da gülen yüz. Buraya da şey J. Güzel. Güzel. Kabul et. E'ye bastık mı skor A.
Hey, not bad.
Fena değil. Bu senin amacını anlatmalı.
Should get your point across. Now shake your cup in front of some faces to get attention.
Para ver. Para.
And money if you're lucky.
Para para. Hadi para isteyelim. Heh, geliyorlar. Abicim, ablacım.
Every bit helps, right?
I can't help you.
Nasıl yardımcı olamam?
Get lost.
That's it. Keep going, pal.
Hayırdır kardeş? Hayırdır? Komiserim bana vuruyor.
This'll teach you a lesson.
Komiserim bana vuruyor. Komiserim beni dövüyor. Komiserim beni dövüyor. Komiserim beni dövüyor.
Done you now!
Komiserim beni dövüyor. Komiserim beni dövüyor. Komiserim beni dövüyor. Komiserim. Araba çekil amına. Komiserim bana vuruyor. Komiserim bana vuruyor.
The suspect is running away.
Şüpheli kaçmıyor. Şüpheli kaçmıyor.
Freeze!
Bana vuruyor. Komiserim bana vurmayın. Ya ben şey yapmadım. <laughs> Kamyon yardım et. Ben bir şey yapmadım. Ananı avradını Cemaz. Amına koyarım ha.
I'm not letting up.
I'll never give up.
Resisting? That's unwise.
Asla pes etmeyeceğim. Ben de pes etmeyeceğim.
You don't look too good, pal.
Ananı sikeyim sizi. Serseriymiş. Sizsiniz lan serseri. Para. Para para.
It's all I have. Sorry.
Kaç para verdin? 92. Orospu. Sendin değil mi lan?
Buy yourself something to eat.
Kaç para verdin Allah aşkına yiyecek? 52 sente ben ne alabilirim? Puş.
Happy to help.
Seve seve para yardım ederim.
It's not much, but it's all I've got. Happy to help.
Seve seve yardım ederim. Sağ olun. Ver. Para. Para. Para vereceksin.
Sure, I can spare some cash.
Sağ ol.
Piss off.
Siktir gitme. Hayırdır kardeş?
Get your lazy ass.
Hayırdır kardeş?
This'll teach you a lesson.
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş?
Ah!
Sen paramı ver. Lan enerjim bitti. Komiserim.
I'm gonna bust your...
Komiserim. Komiserim. Orospu. Oğlum çöp adam neredesin?
Give up already.
Çöp neredesin amına koyayım?
You won't get away that easy.
I command you to stop! Stop in the name of the law!
Orospu çöp. Gel buraya, gel gel gel. Kaç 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 kaç. Çekil orospu seni. Koş koş kaç, kaçalım kaçalım buradan. Para verir misin? Eyvah.
Quick, find a place to hide.
Tamam burası olur. Amına kodum dileneceğim. Para.
I'd like to help, but I don't have any cash. You don't deserve
Vereceksin.
What do we say to the police?
anything.
Not today!
Don't even try.
Deneme bile. Ver lan.
Piss off.
Vereceksin kardeş.
Don't talk to me.
Ver lan şu paranı. Orospu çocuğuna bak. Ya canıma bak.
Abla. Pardon abiymiş.
Sorry, I'm in a hurry.
Üzgünüm, acelem var. Ya ver işte.
Get your lazy ass out of my face. Ah! This'll teach you a lesson.
Para ver. Para ver. Para ver.
I'm not gonna lose to a bum.
Paramı ver. Paramı ver.
Oh, <laughs> you poor unfortunate soul.
Ah seni zavallı talihsiz. Teşekkürler abla. 6 dolar oldu. Güzel. Ya. Dövmeyeceğim, canım bir. Canım bir.
Every bit helps, right?
Her bir ıslık. Oo, güzel güzel. Güzel para verdin ha.
I'm really sorry I have nothing on me.
Sen zenginsin.
Not a chance.
Sen zenginsin. Sen de oğlum bu kaç ne lan? Oo, arabaya çarpıyordum.
Not today, sorry.
I can spare a little.
Biraz ayırabilirim. Kaç para? Para vermeye vurduruyor. Oo, paraya bak para.
I hope that helps.
Lan 2 dolar ver. Abla.
Go bother someone else.
Orospular bunlar ne lan? Giyin üstünüze bir şey giyin. Neyse dilenmeye devam.
That was a dirty.
Ne oluyor amına?
Happy to help.
Sağ ol abi. Oh.
The only thing I'll give you is a good beating.
Hayırdır kardeş?
I'm afraid that's illegal, sir.
Korkarım ki bu yasal değil.
Go somewhere else. Now.
Para ver. Ver.
I told you to get the fuck out of here.
Bu beni mi takip ediyor?
You know you're not allowed to do that, right? Don't force me to throw you out of here.
Ver lan şu parayı.
I'm afraid that's illegal, sir.
4 sent ver. 4 sent. 4 sent lan.
Go somewhere else. Now.
Yumruk açacağım var ya.
Take care of yourself, okay?
İyi, lütfen. Lütfen.
Great work, pal! Let's get
Every
Sen de ver.
back to that greedy-ass spy!
bit helps, right?
Sen de ver, param olsun bari. Çöp adam neredesin? Hadi gidelim. Nereye gideceğiz? O adama gideceğiz. Aynen. Şuraya bir şuna çarparsam çok güzel olur. Şuna çarparsam çok güzel olur.
Adam nerede? Oo, adam çok yukarıda ya. Her yerde polis var ya. Bu ne ya arkadaşım? Arkadaş bu ne ya? Her yerde polis var. Dilenemeyeceğiz. Oğlum buradan giriş yok muydu? Ha. Çekil önümden. Ver.
It's a pleasure doing business with you.
Güvercini ver, güvercini.
You'll find your
Ver ver ver, güvercini ver, güvercin. Aç kapıyı. Oğlum. Ver lan güvercini. Güvercini ver. C'ye mi gideceğiz? Aynen C'ye gideceğiz. C'ye nasıl gideceğiz? Buradan gideceğiz. Oğlum açım ama he.
<laughs> Lost something? You want to get your precious birdie back?
İsterim bana kuşumu ver.
Well, don't just stand there. Flip him back.
Kuşumu ver. Dur. Yemek yemem lazım, dur. T.
<laughs> You'll have to try harder than that to piss me off.
Oh, good idea. Try to piss him off.
Aa, iyi bir kızdırmaya çalışıyor da daha iyisi onun üzerinde işi.
Or better yet, on him.
B.
You're gonna regret this!
Ananı sikeyim.
Oh, we're just getting started. Looking for trouble, creep?
Gel lan.
Oh! Oh!
Neredesin lan? Bak hızlıyım ha.
Had enough? Had enough? How do you like that, creep? How do you like that, creep?
Ananı sikeyim.
<laughs> You'll have to try harder than that. You're gonna regret this!
Nice one, pal. He'll remember this day as the Great Wettening.
Ne oldu lan? Ne oldu kardeş?
Time to get your pigeon back.
Oh. Gel sana de işeyim.
Thanks, pal.
Oh.
My wheels needed lubrication.
Ya sen de çok pis adamsın ha kuşum. Gel buraya. Gel buraya yavrum. Gel buraya. Gel buraya.
Right now, this little guy is your only pigeon.
Şu an bu küçük adam senin tek güvercin.
Make good use of him.
Onu iyi kullan.
Or her.
Veya o tanrım.
Jeez, can't assume genders these days.
Bugünlerde cinsiyetini ayırt edemiyorum.
Anyways, your birdie, little help, pal.
Her neyse. Lan. Bu ne? Şukriki.
It seems that you have recovered your shuriken pigeon.
Görüşene göre Şukriki güvercini kurtardın. Atlarının tarafından sana aktaracak yasak teknikleri kullanarak ona eğittin.
You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors.
Thanks, pal. Let's fly.
Sikik. Gel.
In case you don't remember, Pigeon Lady and you go way back. You wouldn't get your special pigeons if it weren't for her prestige eggs.
Güvercin kadına güvercini getir.
You haven't visited her much lately, though.
Dur be amına koyayım ya, dur.
I hope she didn't forget you. She can be a little weird sometimes.
Miya.
Well, most of the time, actually.
Ananı sikeyim.
Okay, all of the time.
Çarptık her yere. Her yere çarptık.
Still, she shouldn't refuse to help a pigeon in need.
Çekil önümden. Oğlum çok açım ya. 1 dolarım var.
Justice will be served!
Bunlar kim lan?
The suspect is running away!
Kuş gel buraya kuş. Ananı avradını.
Quick, find a place to hide!
Gel buraya. Gel buraya. Ya polis siktir git.
The police are onto us!
Ananı sikeyim. Orospu. Ananı sikeyim. Arkadaş ya. Çekilin oğlum. Korna falan yok mu? Ara ver. Tersine çevir. Ara ver. Böyle değilmiş. İttir. Çift ittiriyor zaten. Yok, onları ellemeyeceğim. Çünkü piçler piç. Şu kadına götüreceğiz değil mi? Şuradaki kadın. Ne oluyor lan?
Uh-oh, it seems we aren't the only ones paying a visit to the Pigeon Lady.
Görünüşe göre bayan güvercini ziyaret eden sadece biz değiliz.
Shit, I can't believe she kicked us out.
Böcek kumuzun kahretsin, bizi kovduğuna inanamıyorum.
I was sure she'd want to buy it.
Satın almak isteyeceğinden emin değilim. Çılgın yaşlı cadı.
Crazy old hag.
Watch out! Big bugs sure know how to pack a punch!
O adam da mı dövüyor? Orospu'ya bak. Güvercin neredesin güvercin? Enerji dol, enerji dol. Çok güzel. Koş lan koş. Ananı avradını sikeyim.
That'll teach you.
Bu sana gününü gösterir.
Önümden çekil. Orospu. Orospi. Oğlum.
Do you call that a punch?
Buna yumruk mu diyorsun? Evet. Ne oldu göt?
You shouldn't have messed with the bugs.
Ananı sikeyim. Uyandı lan.
Bugs squashed! Time to visit the pigeon lady.
Someone should call the police. Someone should call the police.
Ah!
Kardeşim.
Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up.
Devam et, daha fazla böceğin ortaya çıkmamasına karşı tetikte olacağım.
Besides,
Tamam mesela. Abi ne oluyor ya? Bu ne? Kilitli. Bir şey alamıyoruz muyuz ya? Aa bak bu var. Aa bunu da alamıyoruz. Ne yapacağız oğlum biz burada? Çıkalım ya.
Hope to see you soon, friend.
Aa bak C'ye git diyor. Dur lan. Bir şey merak ediyorum.
The business is going well. I just sold my homing pigeon on eBay. Again.
Tekrar. Oh. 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 Tam kafasına.
I miss the times when we talked about pigeons all.
Gel. Gidelim. Aa, oğlum biraz dilencilik yapalım. Çünkü paramız yok. Biraz dilenci olmamız lazım. Biraz dilenelim. Biz dilenci miyiz?
You need this more than I do.
Onu benden daha çok kaç para verdin? 85. Abla. Param yok. Kulum yok.
Here you go.
Abla dedim pardon. Pardon. 89. Oo. Burası neresi lan? Aa bu ne? Yeniliyor mu lan? Aa yenil. Ne oldu ki? Anlamadım. Neyse. Polis.
You need this more than I do.
Ya bak gerçekten vallahi param yok. Helal olsun sana dayı oğlu. Buradan paramı mı alacağız? Aa.
Okay.
Kumar.
What treasure did you drag out of the trash?
Kumar.
Aç kapıyı.
Thank you for visiting Bumville's #1 pawn shop.
Bundan biz almıştık değil mi?
Sure, I can spare some cash.
Tabii biraz nakit ayar. Yiyelim.
I wish I could give more.
Kaç para verdin? Orospu çocuğu daha fazla verebilirsin diyor. Amına koydum bir 11.
It's the least I can do.
Sen kaç verdin? Gittikçe düşüyor ya. Gittikçe düşüyor ya. Para. Oğlum sizi dövmek lazım. Sizi dövmek lazım. Şu uzaktan şuna atarsa ananı sikim geliyorlar. Sinek. Tamam biri gitti. Çok güzel. Gel gel gel. Pat. Ya ya. İki oldu, çok güzel. At kafasına. Oğlum, ne oluyor lan? Ne oldu kardeş, ne oldu? Ne oldu oğlum sinek sikeceğim seni de ha. Seni ben böyle denize atayım da. Denize atayım da öl amına koyayım, öl. Şimdi o boğulur. Burada yemek yiyecek var mıdır lan? Bu ne? Ya sinek.
Here, good luck.
91 çok güzel, çok güzel.
It's not much, but it's all I've got.
Çok değil belki ama bütün olan. Kaç verdin?
Hopefully that's enough.
Sıkıntı yok. Umarım yeterli olur. Teşekkürler.
I can't help you.
Nasıl yardımcı olamazsın? Nasıl yardımcı olamazsın?
Not today, sorry.
Bugün değil, pardon.
<coughs> I hope that helps.
Vereceksin. Aferin. Oo.
Tough times, huh?
Zor zamanlar değil mi he? Evet.
I can spare a little.
You look like you could use a drink.
Bir şey içmen gerekiyor. İçeceğiz, içeceğiz, bekle.
Sure, I can spare some cash.
Sure, I can spare some cash.
Take care of yourself, okay?
Tamam bakacağım. Güzel para verirsen bakacağım. 80 cent güzel.
Sure, I can spare some cash.
Bir verirsin lan. Bir onun avradını. Onun avradını. Şimdi dur. M ile içecek. İçecek nereden bakacağız? Buraya gidersek içecek alırız değil mi? Nereye gidiyoruz ha böyle. Önümden çekil. Seni de götüreyim. Ananı avradım. Polis, ben vallahi bir şey yapmadım. Aa bak adam kendisi ezildi.
You look like you could use a drink.
Bir şey içmen gerekiyor. Tamam içeceğim. Gitme tamam.
What'll it be?
Bu ne olacak? Para ver. Dur lan hayır. Kabul et. Bir şey içeceğim de. Kaç para? 2 dolar. Ananı avradını. 7 dolar. Kaç? %100. Zaten canım full.
Enjoy. Thank you.
Bunun içinde mi lan? Yok. Bu %60, bu %70. Satış ücreti. Şunu içelim de biz. %60, %5, yüzde
Come again.
Tamam. Ben hepsini alsa...
We have everything a fine bum like yourself needs.
Oğlum sinek. Bu ne? Oo sigara. 5 dolarımız var. Bu ne? Ağrı kesici.
Here you go, sir.
Alalım iki tane ağrı kesici. İşimize yarar mı? Yarar.
Enjoy your day.
Başka yapacağımız bir şey var mı şu anlık? C'ye gideceğiz. C nerede? Uzaksa yeni bölümde gideriz. Ananı avradını çok uzak. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Dilenci olduk. Artık biz de bir dilenciyiz kardeş. İşte görüşürüz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Hepinize kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. İyi akşam, iyi günler.